Selamlar boğa burçları, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir ve keyfiniz yerindedir. Her zaman olduğu gibi ufak bir enerji okumasıyla başlamak istiyorum açılımımıza. Bu videoyu Güneş boğalar, yani normal burcumuz, Ay boğalar, Venüs boğalar ve yükselen boğalar izleyebilirler. Hepsi de çok güzel uyumlanacaktır. Acaba yoksa aklınızdaki kişi mi boğa burcu? Lütfen yorumlara yazın. Hepsine mutlaka bir bakıyorum. Ee, o zaman öncelikle bir enerji okumanızla başlayalım. Şu melek tarot kartlarını kullanmak istiyorum. Bir bakalım ne var ne yok sevgili boğaların genel enerjisinde. Hmm. Evet, aşıklar, güneş ve kılıç şövalyesi kartları gelmiş. Bakın şöyle. Bir yol ayrımına gelmiş olabilirsiniz ilişkiler noktasında. Böyle ani karar vermeniz gereken bir süreçte olabilirsiniz. Böyle hızlı gelişen olaylar olabilir. E, açığa çıkmış yeni bir olay olabilir. Örnek veriyorum, gizli kalan bir şeyin ilişkiler noktasında e, ya saklanmış olan bir şeyin açığa çıktığı, belki sizin sakladığınız veya karşı tarafın sakladığı bir durumun açığa çıktığı bir e, gündeminiz olabilir şu anda. Ve böyle çok ani gelişmiş sanki bu olay. Hani siz de açığa çıkan şeyleri yönetmeye çalışıyor olabilirsiniz. Belki böyle gizli saklı işte bazı bir ilişki şeyi ortaya çıktı. Karşı tarafın veya sizin e, üçüncü kişi enerjisinin de dahil olduğunu görüyorum. Belki e, sizin hayatınızda biri vardı, karşı taraf bir şey fark etti veya karşı tarafla alakalı bir durum olabilir. Zaten e, detaylandıracağız ilişki kısmında. Çok hızlı gelişen olaylar olduğunu görüyorum baktığım zaman. Sanki bir yol ayrımına gelmişsiniz. Artık bir tercih yapmak durumunda olabilirsiniz siz veya karşıdaki kişiler. Evet, genel enerjiniz böyleydi. Uyumlandıysanız doğru yerdesiniz demektir. Şimdi bakalım mı aklınızdaki kişinin hisleri, duyguları ne var ne yok sevgili boğa burçları. Evet, bakalım ne var ne yok. Hmm. Evet, burada da bir kılıç şövalyesi kartı çıktı. Çok ilginç. Bakın burada da çıktı yine. Hmm, şöyle göstereyim. Hiç gelmedi kart. Ee, şöyle burada da bir kılıç şövalyesi kartı geldi. Açılım çok uyumlu bir şekilde ilerliyor. Gelecek hanesine de bir bakalım. Evet. Şimdi şöyle sevgili boğa burçları. Öncelikle bu kişinin burç enerjilerinden bahsetmek istiyorum. Ee, bu kişiden aldığım burç enerjileri e, ikizler, aslan. Aslan da çok aldım çünkü çok güneş teması var. İkizler, aslan ve böyle bir de bazılarınız için bir ateş enerjisi alıyorum. Ee, evet, ikizler, aslan, boğa Ve belki diğer kalanlarınız için de böyle bir ateş enerjisi olabilir dediğim gibi baktığım zaman. Şimdi e, aklınızdaki kişinin durumuna baktığım zaman kupa dokuzlusu kartı geliyor. Bu kişi böyle birazcık işte hani bekarlık sultanlıktır. Hani bana dokunmayın, ben böyle rahat, tek başına rahatım modunda olan bir karakter olabilir baktığım zaman. Yani böyle e, daha çok keyfine, kendine olan mutluluğuna, kendini mutlu edecek ilişkilere, durumlara odaklanıyor olabilir. Hissiyat olarak işte biraz kendimi, hayatın tadını çıkarayım. Ondan sonra ne bileyim gezeyim, tozayım. Yani hani zamanında yaşadığım şeylerden sonra birazcık kafamı dinlemek istiyorum, rahat edeyim modunda bir karakter olabilir. Baktığım zaman e, bu karakterin yapısı bu şekilde duygusal olarak. Siz de araba kartı ile önünüze bakıyorsunuz. Bazılarınızın aileyle alakalı gündemleri olabilir. Bir zafer kazanmış gibi yolunuza baktığınız bir süreçte olabilirsiniz. Geçmişi arkanızda bırakmaya çalışıyorsunuz baktığımda. E, ilişkiler noktasında böyle bir durum görünüyor sizin hayatınızda. Peki e, bu kişinin eylemlerine baktığında neler görürüz? Mahkeme kartı. Böyle bir defter kapatmaya çalışıyor sanki. Yani böyle eski defterleri kapatmaya çalışıyor. Bazılarınızın arasında gerçekten bir mahkeme durumu da olabilir. Yani böyle bir dava, ne bileyim böyle bir aranıza geçen bir ilişkisel bir şeyden dolayı çıkan bir dava olabilir. Veya bazılarınızın boşanmayla alakalı gündemleri olabilir. E, mahkeme kartı burada bu kişiyle alakalı bir hani ortaya çıkacak bir şey, eski şeylerin canlanması, yani şey gibi düşün, hesap günü gibi sanki böyle o gün geliyor, mezardan bakın burada ölüler çıkıyor ve hani bir canlanma, eski bazı durumların canlanması durumu. Yani kapanmamış defterler var ve onların tekrar gün yüzüne çıkmasını istiyor bu kişi. Belki bunun üzerine gidiyor olabilir. Yani bir şeylerin açığa çıkmasını istiyor. Bir şeylerden belki şüpheleniyor, belki bir şey kafasında bir kapanmamış durumlar var. Bunun üzerine gittiğini görüyorum baktığım zaman. Kılıç Şövalyesi sizinle alakalı çok ani bazı e, eylemler görüyorum. Bu kişiye doğru belki düşünmeden attığınız bazı adımlar olabilir. Ya bu adımlar nasıl olabilir? Yani illa böyle işte seni seviyorum, sana aşığım falan gibisinden değil de belki böyle e, düşünmeden, yani işte ne bileyim storiesini likelamak, işte bir şekilde ona gönderme yapmak. Yani böyle hani ardı arkasını düşünmeden çok hızlı gelişen bir şey. Ben bunu yapacağım falan deyip yapmak direkt böyle. Hani düşün, kimseye danışmadan, ondan sonra böyle üzerine böyle hani henüz düşünmeden, böyle bir fikir ekimi olmadan yaptığınız bir durum var. Ama nedense bu durum, e, yapılan bir durum bazılarınız için söyleyeceğim bunu, bir şeyin açığa çıkmasına sebep olmuş. Yani bu hikayede açığa çıkan bir durum var. E, henüz belki üçüncü kişi durumunu fark etmeyen kişiler varsa aranızda, e, sizinle alakalı bir durum farkına varılmış olabilir. Yani şöyle söyleyeyim, mesela sakladığınız bir hikaye vardır veya karşı tarafın sakladığı bir ilişki vardır. E, bunun ortaya çıkması durumu olabilir. E, hani fark edilmiş olabilir. Hani böyle bir şok enerjisi olabilir. Yani aslında şüpheleniyorsunuzdur mesela bir şeylerden ama baktığınız zaman işte hani öyle bir durumla karşılaştığınızda neye uğrayacağınızı şaşırmış olabilirsiniz. Zaten işte ben biliyordum arkasında bir şeyler olduğunu gibi bir durum olabilir. Siz veya karşı taraf hikayenizi kendinize göre alabilirsiniz. Ee, yani orada bir ilişki durumu fark edilmiş olabilir. Bazılarınız bence, yani çoğunuz bence zaten farkındaydı bir şeylerin. Zaten bildiğiniz durum olduğunu görüyorum ama bazılarınız yeni keşfetmiş olabilir ilişkisel durumu.
İşte, e, siz üçüncü kişi olduğunuzu keşfetmiş olabilirsiniz veya karşı taraf, e, kendisinin üçüncü kişi olduğunu fark etmiş olabilir vesaire vesaire. Yani arada böyle bir durum var. E, ufak bir şoke olma durumu olduğunu görüyorum baktığım zaman. Çok ani gelişen bir takım olaylar olmuş. Peki size tavsiye verilen şey nedir? Bakın kılıç altılısı. Kılıç altılısı kartı ile bura, burada birazcık bir uzaklaşma durumu. Belki bazı şeylerde. Yani duygularınızın soğuma durumu olduğunu görüyorum genel olarak baktığımda. Ee, önce bakmaya çalışıyorsunuz ama böyle ani hareketleriniz de var. Yani düşünmeden attığınız bazı adımlar var. Biraz böyle a-, e, ardını arkasını düşünüp adım atmanızı tavsiye ederim burada. Çünkü kılıç şövalye çok ani, düşünmeden yani şimdi yapıyorsunuz bu adımları, sonra ne oluyor? Böyle patlıyor elinize, kötü oluyor değil mi? O yüzden biraz daha hareketlerimizi, eylemlerimizi daha düşünerek atmakta, adımlarımızı atmakta fayda var. Kılıç altılısı burada, bakın bu kişi sizden eğer uzaklaştıysa, sizden soğuduysa, sizin de duygularınızın bazı noktalarda soğuduğunu görüyorum ama eylemsel olarak biraz hareketlilik gördüğüm için karşı tarafın soğuması daha baskın olabilir diye düşünüyorum. Ee, bu kişi sizden eğer soğuduysa, uzaklaşıyorsa birazcık bu kişiye izin vermekte, yani o mesafeyi korumakta fayda var. Yani o, o kişiye alan tanımakta, sınır tanımakta fayda var. Çünkü e, biraz düşünmeye, bir şeyleri analiz etmeye e, ihtiyacı olabilir. Hayatının zor bir sürecinden geçiyor olabilir. Belki mutlu bir ilişkisi olabilir bu kişi. Yani siz veya karşıdaki kişi, hani artık durumunuza göre alırsınız. E, bu kişiye bu noktada birazcık alan tanımakta fayda var. Çünkü e, kişi bir şeyler deniyor olabilir, uğraşıyor olabilir bir şeyler için. Yani hayatında mutlu olmak için uğraşıyor olabilir. Siz onu işte ama aslında ben biliyorum çok mutlu da değil, ben onu aslında tanıyorum gibi düşünseniz bile, e, yani bu kişiye eğer sağlıklı bir ilişki sunamayacaksanız, yapamay- yapabileceklerinizin ötesinde bir durum ise o zaman karşıdaki kişiye yaşam, yani yeni bir fırsat yaşaması için, yeni bir ilişki denemesi için izin vermeniz gerekiyor. Yoksa bencillik olabilir aksi, aksi durum. E, karşıdaki kişi uzaklaşıyorsa siz de kendinize odaklanmanızda fayda var. Yani ne yapabilirsiniz? Siz de bir tatile çıkabilirsiniz. Maddi olarak hani imkanınız doğrultusunda veya böyle bir e, kendinizi böyle biraz inziva moduna alabilirsiniz. Kendinizle alakalı şeylere odaklanabilirsiniz ama o kişiye alan tanımakta fayda var. Bunun önerisini yapmış kartlar. Şimdi gelecek hanesinde e, bakın bir denge durumu, yani duygusal olarak bir yas süreci tamamlanıyor. Bakın değnek şövalyesi, denge kartı. Şimdi burada e, özellikle siz veya karşıdaki kişi hayatında ateş etkili birisi varsa, sizin mesela örnek veriyorum Koç, Aslan, Yay burçlarından birisi sizin hayatınızdaysa veya karşıdaki kişinin enerjisinde böyle birisi varsa, kimse hangi tarafsa o kişinin, yani ya bu kişiyle bir ayrılık sürecine geçiyorsunuz ya öyle bir şey açığa çıkıyor ki bu kişiyle alakalı. Ee, mesela şöyle söyleyeyim, sizin ilişkinizde özellikle ben sizin tarafınızda baskın alıyorum. Koç, Aslan, Yay ama alırsınız dediğim gibi hikayenize göre bir kişi var. Örnek veriyorum işte Koç burcu.
Ee, bu kişiyle olan durumlarda kişi fark ediyor ki aslında siz onu yani sadece işte belli bir süreç içerisinde ondan belki hoşlandınız vesaire ama asıl aşık olduğunuz kişi karşıdaki bu e, hava etkili kişi olabilir. Özellikle ikizler etkisi çok baskın alıyorum. İkizler ve boğa enerjisi çok aldım. Yani hava enerjisi diyebilirsiniz buna. İkizler, terazi, kova veya boğa olabilir e, sizin gibi. Bu kişi de böyle bir, bu kişiye olan hislerinizin baskın olduğunu görüyorum. Sanki bir tık böyle bu kişiyle olan ayrılığınızdan sonra, yani bu hava etkili kişiyle olan ayrılığınızdan sonra ateş etkili kişiyi bir tık böyle yara bandı olarak kullanmış olabilirsiniz. O yüzden bu kişi de böyle e, denge kartıyla işte biraz o yas sürecini tutmaya çalıştığı, belki ayrılık sonrası o durumu toparlamaya çalıştığı bir süreç yaşıyor olabilir. Veya böyle e, bunu fark ettiğinde kendini toparlamaya çalıştığı bir süreçte bulunabilir. Yani belki sizin içinizden öyle duyguların olduğunu farkında değildi. Bunları böyle hissetmeye başladı, analiz etmeye çalıştığı bir süreç olabilir. Bir kısmınız için böyle bir durum yaşanacak. Bir kısmınız için de e, üçüncü tarafta hani karşı taraf olabilir. Mesela işte karşı tarafın hayatında bir kişi olabilir. E, ve bu kişi de hani böyle sizin, hani siz böyle şey düşünebilirsiniz. Mutlu değil, ben onu mutlu ederdim aslında. Belki bizim çok fazla şeylerimiz, anılarımız olmuştu. Ben onu mutlu edebilecek tek kişi benim falan diye düşünüp e, onun hayatına böyle bir şekilde dahil olmaya çalışabilirsiniz ama e, bu kişiye zaman vermeniz gerekiyor sevgili boğalar. Yani işte iki hikaye kendinize göre alırsınız. E, böyle ikinci hikaye eğer doğruysa bu sefer hani o kişiye artık bir zaman tanımakta fayda var. Aslında bu kendinize ayıracağınız bir zaman olacak, izin olacak. Ee, birazcık o yas sürecini iki tarafında tutmasına izin vermelisiniz. Karşı tarafında yeni bir, yani ona bir şey sunamayacaksınız. Sunamamaktan kastım hiçbir şey değişmediyse hayatınızda. Mesela ayrıldınız, iki ay geçti. Sizde herhangi bir değişim yok. Sadece özlediğiniz için o kişiye yazıyorsanız o zaman hayır. Neden? Çünkü o kişi sizin hayatınızda bir şeylerin değişmesini, dönüşmesini istiyor. Siz bunu yapmadıysanız henüz o zaman aynı şeyler tekrar yaşanacak demektir. O zaman iyice yıpranır. Olacağı varsa da olmaz. O yüzden kendinize odaklanmanıza fayda var. Kendiniz toparladığınızda tekrar yeniden denemeyi düşünebilirsiniz. Bu toparlanmak da nasıl olacak? İşte sürekli işte bana adım atacak mı? Ondan sonra işte ne yaptı, ne etti? Ondan sonra işte beni unutmasın diye kendinizi hatırlatmak. Bunlar olmaz. Bakın. Yani kendinize odaklanmak böyle bir şey değil. Enerjinizi, frekansınızı yükselttiğinizde zaten siz bir şey yapmadan karşıdaki kişi size gelir yani. Ee, o yüzden birazcık böyle enerjimize odaklanıyoruz. Nedir? Kendi iyi, kendinizi iyi hissettirecek. Yani onun dışında veya başka bir ilişki dışında kendinizi iyi hissettirecek, kendinize baş başa kaldığınızda mutlu edebileceğiniz neler olabilir? Bu sizin arkadaşlarınız olabilir ama onlara da bağımlı olmamalısınız. Nedir? Yani bir hobiniz vardır. Gitar çalmak örnek veriyorum. O, dans etmek ya da işte yeni bir dil öğrenmek. Bu mudur sizi mutlu edecek, besleyecek şey? Onları denemek ya da yeni bir aktivite, bir şey denemek.
Yani sizin zevk alacağınız başka şeyler de olmalı. Belki bu kişinin bilme-, bilmediği yeni bir yanınızı ortaya çıkarmak. Yani hani ancak o zaman kendi enerjinize dönersiniz. Karşı taraf zaten bunu hissedecek. Yani işte beni özlüyorum falan filan. Karşıdaki kişi hisseder arkadaşlar. Yani o enerjiyi hissettiğinde zaten görürsünüz enerjinin size nasıl döneceğini. Karşı taraftaki ilişki olmazsa. E, çünkü onu da denemeye hakkı var bazı şeyleri. E, böyle bir dönüş yaşanacaktır zaten baktığım zaman. Evet, burada hmm, birazcık böyle kafanıza taktığınız bir süreç olabilir. Öncelikle onu söyleyeyim. Kılıç dokuz. Şimdi bu süreç kolay ilerlemeyecek arkadaşlar. Hani böyle hemen aa iyileşiyorum falanken böyle bu, bu süreç böyle ilerlemez. Önce ne olur? Kendinize odaklanmak, bir tık yalnız kalmaktır başta. Çünkü neden? Birine bağımlı olmamaya çalışmayı öğrenmeniz lazım. İşte kendinize odaklanmak şu değildir. Ayrıldım, hemen yeni bir ilişki yapayım. Şimdi bu sağlıklı bir şey mi? Olmuyor. Ne oluyor? Yara bandı oluyor karşıdaki kişi. Şimdi bu sağlıklı bir şey değil. O yüzden kılıç dokuzlusu kartı ile biraz böyle kaygılı olduğunuz bir sürece girebilirsiniz en başta. Yani böyle ne yapacağım, nasıl yönümü bulacağım? Çünkü ben sizin yetenekli bir karakter olduğunuzu düşünüyorum bu arada. Yani bakın gayet donanımımız var. Ee, Tılsım yedilisi kartı ile. yedi tane bakın toprak elementinden bir şeyler dizilmiş. Adeta şey gibi yani işte konferanslar, sertifikalar, yetenekler vesaire bir sürü şey duvara asılı. Siz onlarla ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Çünkü hayatınız, dünyanız bu kişi olmuş, karşıdaki kişi. Şimdi ne yapacağım diye düşünüyorsunuz o kişi olmadığı zaman. Yani yapacağınız bir şey kalmıyor değil mi? Şimdi onu oluşturmanız lazım önce. Çünkü ilişkilerde bazen bu olur. Kendinizi unutup sadece karşıdaki kişi olmak. Yani onu, onun gibi düşünmek. O ne düşünür, ne yedi, ne içti, bunları düşünmek durumu olur. Şimdi kendinize odaklandığınızda bakalım siz ne istiyorsunuz? Belki bu ilişkide sizi de mutlu etmeyen şeyler vardı. Bunlara odaklanmak, bunları keşfetmek veya hatalarınızı fark etmek. Bunları düzeltmek için nasıl bir farkındalık kazanabilirsiniz? Onlar üzerine yoğunlaşmak. Ya keyif aldığınız şeyleri keşfetmek. Mesela bir yeteneğiniz vardır. İşte bu işte aklınızdaki bu kişi hep onu biliyor olur. Hep onunla şey var. Ama siz bu yetenek dışında da birisiniz. Mesela örnek veriyorum doktorsunuzdur. Karşıdaki kişi sizi doktor olarak tanıyor mesela. Hani güzel bir şey ama hani ama sizin onun dışında başka yetenekleriniz de var. Yani mesela başka yönleriniz de vardır. Belki bunları ortaya çıkaramadınız. Neden? O kişilikle girdiniz ve siz, sırf siz o kişiyi keşfetmeye odaklandınız. Kendinize hiç odaklanmadınız. Ben ne istiyorum, nelerden hoşlanıyorum, nelerden hoşlanmıyorum. Çünkü neden? Karşıdaki kişiyi kaybetmek istemediniz. Demek ki burada sağlıksız bir bağlanma türü var. Bunu keşfetmeniz lazım kendi hayatınızda. E, dolayısıyla bir tık analiz edip e, kılıç dokuzlusu kartıyla belki biraz o kaygıyı yaşamanız lazım. Yani bir süre yaşamanız lazım. Bazılarınız belki destek alıyor olabilir psikolojik olarak. E, ilaç kullananlar olabilir, terapi alanlar olabilir. Yani bunlar uzman tavsiyeleri, dinleyin arkadaşlar. Yani güvendiğiniz uzmanlardan her türlü, yani terapi e, alabilen herkesin almasını tavsiye ederim. Maddi durumu imkan veren herkesin. E, bunu yapmasını tavsiye ederim. Bunlar güzel yollar. Buradan çıkacaksınız ancak biraz zamanı var.
Ee, evet, bu süreci görüyorum, boğaların bu sürecini videolardan. Evet, yani böyle önceki videolarda da böyle bir süreç devam ediyordu. Biraz daha iyileşme moduna giriliyor. Ee, karşı tarafta bir şeylerin farkına varmaya başlamış. Siz de güzel, bu şekilde devam edin lütfen. Ee, ama karşı taraf sizden soğuduysa ona bir tık mesafe tanımakta fayda var. Eğer kendinize bir değişim sağlamadıysanız. Yani karşı tarafa yine böyle olumsuz durumlar yaşatacağınızı düşünüyorsanız o zaman bu kişiye biraz mesafe koymanıza fayda var. Evet, büyük bir kısmınız böyle dediğim gibi. Çok büyük bir kısım bu açılımda bu şekilde uyumlanıyor. Bazılarınızın da e, diğer bir kesimden de bahsetmiştim. Bazılarınızın da bazı boğaların da hayatında birisi olabilir hali hazırda ve e, karşı tarafa hani hala böyle karşı tarafa ilgi duyuyor olabilir falan filan. Karşı taraf bunu fark etmiş olabilir veya hayatınızdaki kişi bunu fark etmiş olabilir e, bir şekilde. Bu durumların açığa çıkması durumu yaşanıyor olabilir. Burada demek ki e, iki tarafta dengelemeye çalıştığınız zor bir süreçten geçiyor olacaksınız. Bu da ayrı bir konu. Evet. Şimdi peki adım bekleyenler için karşı taraftan size bir adım gelir mi? Ya karşı taraftan bir adım gelmez. Şöyle değnek dörtlüsü. Çünkü bu kişi artık size çok güvenmiyor olabilir. Yani hani kendi çatısına, yani güvenmekten kasıt şu. Ee, yani belki hani yaptığınız şeylerden dolayı işte özellikle üçüncü kişiyi araya soktuysanız bundan dolayı size güvenmiyor olabilir. Veya e, şöyle bir durum olabilir. Mesela işte artık hani ilişki bakış açınıza güvenmiyor olabilir. Hani ben yo üçüncü kişi sokmadım aslında o yapmıştı falan gibi bir şey diyorsanız da sizin böyle ilişkiye bakış açınız onu tatmin etmiyor olabilir. Yani tekrar sizin ilişki anlayışınıza girip kendini böyle yormak, üzmek istemiyor olabilir bu kişi. Dolayısıyla biraz rahatını bozmama modunda olacak. Yani dört tane bakın burada çatı kurmuş. Diyecek ki ben bu çatı altında bir süre kalmak istiyorum. Rahatımı bozmak istemiyorum. Dengem şaşsın istemiyorum. Güvendiğim insanlarla güvendiğim yerde olmak istiyorum. Ee, şu an bu alana seni dahil etmek istemiyorum. Dolayısıyla adım atmak istemiyorum dediği bir durum. Ama sizden sanki bu kişiye bir adım gidecek gibi ama bir tık dengeli atmanıza fayda var. Düşünüp atmanızda fayda var. Yani bu attığınız adım neye katkı sağlıyor? Bunu düşünmeniz lazım. Mesela attım adımı bu kadar. Ne şimdi bu yani? Bunun arkası gelmeyecekse dolayısıyla ne oluyor? Hem sizin hem karşıdaki kişinin dengesi şaşmış oluyor. Yani mesela attın, özledim diye mesaj attınız. Yani şimdi bunun devamında ne olacak mesela? Siz bu kişiye ne sunuyorsunuz? Tam olarak mesela nedir? Özlediğimi söyledim. Geri sonunda. Hayır bak bu çok düşüncesizce bir adım. Nedir? Karşıdaki kişinin dengesini bozabilecek bir adım. Dolayısıyla karşıdaki kişi diyecek ki yani yine git geldi, hiçbir şey değişmemiş, o zaman ben onunla olmayayım diyecek. Şimdi oldu mu? İstediğiniz şey olmuş oldu mu? Olmadı değil mi? Demek ki a, böyle ardını arkasını düşüneceğiniz şeyler nedir? Kendi hayatınızda toparlamanız gereken şeyler neler? Maddiyat mı? Başka bir şey mi? Yani neyse bunlar. Ondan sonra bitirmeniz gereken üçüncü kişi enerjisi mi mesela? Bu da olabilir. Ondan sonra psikolojik durumunuz mu? Ya da sizin ailenizde veya ilişkinize karışan bir arkadaş birisi mi mesela? Bu neyse bunun e, sınırını koyup düzelttikten sonra kendinizden emin olduğunuzda, yani o adımı attığınızda Ya özledim ve seninle atıyorum şunu yapmak istiyorum, şöyle olmasını istiyorum falan işte gibi bir şey. Daha sağlıklı bir şey adım atmanız lazım. Yani mesela o da size bir cevap verdiğinde sizin sunabileceğiniz bir şey olmalı. Daha sağlıklı tepkiler verebilmelisiniz. Veya size hayır dediğinde dünyaları yakmayacağınız kadar e, sağlıklı bir seviyeye gelmeniz lazım. Çünkü dünyanın sonu değil hiçbir şey. Yani insanların seçimlerine saygı göstermeliyiz. Şu anda da istemiyorsa saygı göstermeliyiz. Sonrasında da saygı göstermeliyiz. Yani bunu bir tık fark etmeniz gerekebilir. Karşıdaki kişi ya sizi istemiyor olduğunu düşünmüyorum bu arada. Ama şu demek değil bu. Hani işte gel, açtım kollarım gelsin değil. Sizi yani bu tavırlarınız devam ettiği sürece bu şekilde istemiyor. Çünkü neden? Sizin daha sağlıklı halinizi, versiyonunuzu görmüş. Sizin o hale dönebileceğinizi biliyor. Ama sizin onu yıpratmanızı da istemiyor yani. Sizin tam olarak ne istediğini bilmiyor gibi bir profil çiziyorsunuz karşı tarafa. Bir tık bunu düzeltmekte fayda olabilir. Yani bunu açığa çıkarmak istedim ben de. Dolayısıyla karşıdaki kişinin güvenmediği şey aslında sizin davranışlarınızın dengesizliği. Bunu birazcık üzerine gitmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Evet, e, bunları söylemek istedim açılımda çıktığı için. Evet, şimdi bir de tavsiye kart seçelim bir tane şu e, yüksek benliğimden mesajlar kart e, destesinden. Bakalım boğalara hangi konuda tavsiye verebilir bize kartlarım. Döngü kartı gelmiş. Ya bu döngü kartını hala yaşamaya devam ediyorsunuz. Hala geçmemiş. Çünkü bu sizi hep takip ediyor biliyorum. Şöyle döngü. Tekrar eden zincirler içerisinde takılan bir döngüdesin. Bu döngüyü kıramayışın tek bir sebebi var. Döngünün çok içindesin. Cevabı döngüde arıyorsun. Oysa cevap döngünün dışında bir alışkanlığı terk etmekte ve bir şeyi bitirmekte. Yani bir sorunu çözmeniz lazım. Bunun için dediğim gibi destek alabilirsiniz. Bir büyüğünüze danışabilirsiniz. Yani aynı şeylerin içinde ararsınız. Mesela döngünüz bu kişide. Bu kişinin içinde cevabı ararsanız bulabilir misiniz? Dışarıdan bakmanız lazım olaya. Yani işte ya, ya beni unutursa falan ama şu an istemiyor olabilirsiniz bu kişi hayatındaki kartlara baktığında öyle görünüyor. Dolayısıyla e, ne oldu? Bir süre uzaklaşmanız gerekiyor. Sizin de kendi içinizde aradığınız cevaplar var. Bunları bulmanız gerekiyor. Bunları çözdükten sonra o döngüyü kırdıktan sonra yani döngüyü kırabileceksiniz. Ve sonrasında o kişiyle bir bağlantı kurulabilir. Ama ondan gelecek bir adım beklemekte de fayda var. Yani zamanında bence sizin için çok uğraşmış, çok istemiş, çok olsun istemiş ama günün sonunda hikaye hep üçüncü kişi enerjisine bağlanıyor. Bu kişinin de eli kolu bağlı kalıyor. E size güvenmemiş oluyor dolayısıyla. Bunlara bir tık böyle bakmakta fayda var. Evet, ışık olsun, şifa olsun sevgili boğalar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.